Merhaba sevgili 3. sınıflarla Anlatan Anne kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle kesirler konusunu öğreneceğiz ama konumuza geçmeden önce beğen butonuna tıklar, hala abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizinle bütün, yarım ve çeyreği ifade eden kesirleri, birim kesirleri, pay ve paydayı, paydası 10 ve 100 olan kesirleri, bir çokluğun birim kesir kadarını bulmayı ve kesir elde etmeyi öğreneceğiz. Hemen konumuza başlıyoruz. Bir bütünü iki eş parçaya böldüğümüzde oluşan her bir parçaya yarım diyorduk biz. Örneğin bütün bir elmayı tam ortasından iki eş parçaya bölersem bu parçalardan her birine yarım elma, yarım elma derim ve bu şekilde bir bütünden iki yarım elde etmiş olurum. Bir bütünü 4 eş parçaya böldüğümüzde oluşan her bir parçaya ise çeyrek diyorduk. Bir elmayı 4 eş parçaya böldüğümde bu parçalardan her biri çeyrek elma oluşturur. Çeyrek elma, çeyrek elma ve çeyrek elma diyorum. Yani 4 tane çeyrekten bir bütün elde ediyorum ya da bir bütün 4 çeyreğe eşittir diyorum. Yarım elmalar kesir sayısı olarak 2'de 1 şeklinde, çeyrek elmalar kesir sayısı olarak 4'te 1 şeklinde ifade edilir. Bu tür matematiksel ifadelere biz kesir diyoruz ve bu şekilde alt alta aralarında bir çizgiyle yazdığım sayılar matematikte kesir olarak adlandırılıyor. Hemen bakalım kesirlerimize. Bütün dediğimde 1'de 1 kesrini, yarım dediğimde 2'de 1 kesrini, çeyrek dediğimde ise 4'te 1 kesrini söylüyorum aslında ben. Kesirlerde kesir çizgisinin üzerindeki sayı kesrin payıdır. Kesirlerde kesir çizgisinin altındaki sayı kesrin paydasıdır. Gördüğünüz gibi kesirlerimizde pay, payda ve kesir çizgisi yer alıyor. Her kesir bu şekilde oluşturuluyor. Payda bütünün kaç eşit parçaya bölündüğünü, pay ise eş parçalardan kaç tanesinin alındığını gösterir bize kesirlerde. Örneğin bir bütünü gösteren 1'de 1 kesri ne demektir? Bir eş parça, yani tek parça halinde ve bu parçanın tamamını boyuyorum. Yani bir bütünü boyuyorum demektir. 1'de 1 kesri. 2'de 1 yani yarımı gösteren kesrimizi şekilde gösterirsek 2'de 1 nedir? Bir bütünü iki eş parçaya böl Bir tanesini boya, yani yarımını, yarısını boya. O yüzden 2'de 1 kesri bize yarımı gösterir. 4'te 1 kesri ise bir bütünü 4 eş parçaya bölüp bir tanesini almayı gösterir. Yani bu gördüğüm kesirlerde altta gördüğüm sayı yani payda bana kesri kaç eş parçaya böldüğümü gösterir. Üst kısımda yer alan pay ise bu parçalardan kaçını boyadığımı, kaçını aldığımı ya da kaçını gösterdiğimi gösterir. Kesirleri bu şekilde oluşturuyoruz. Kesirleri iki değişik şekilde okuyabiliriz. Az önce ben bu kesri 2'de 1 diye okudum. Bu okuma şekli aşağıdan yukarı doğru okumayla oluyor. Önce alttaki sayıyı yani paydayı okuyorum. Sonra payı söylüyorum ve 2'de 1 şeklinde okuyorum. Ya da örneğin kesrimiz şöyle olsaydı o zaman da derdim ki 5'te 3. Bu kesrimi aşağıdan yukarı doğru okusaydım 5'te 3 diyerek okumalıydım. Bir de yukarıdan aşağı doğru okuyabilirim kesirlerimi. Yine aynı kesir. Bu sefer 1 bölü 2 şeklinde okuyorum. Yani kesir çizgimi de okuyorum. Kesir çizgime geldiğimde bölü diyorum. 1 bölü 2. Peki bu aynı kesri yukarıdan aşağı doğru okursam nasıl okurum? 3 bölü 5. Yani kesirleri iki değişik şekilde okuyabilirim ama paydayı önce söylediğim yani 2'de 1 şeklinde aşağıdan yukarı okuduğum kesir okuma şekli bize daha açıklayıcı olduğu için genellikle bu okuma tarzını tercih ediyoruz kesirlerde. Geldik birim kesire. Bütünün eş parçalarından her birine birim kesir denir. Payı 1 olan kesirler birim kesirdir. Yani birim kesir şu. Ben bir kesir oluşturuyorum ve bir bütünü eş parçalara bölüyorum. Bu parçalardan tek bir tanesini gösteren kesir birim kesirdir. Parça sayım hiç fark etmez. Örneğin bu kesrimize bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parçaya bölünmüş. O zaman ben bu kesri kesir sayısı olarak yazarsam kesir çizgimi çizdim. Paydam 8 çünkü 8 parçaya bölünmüş. Bir parçası boyanmış. Yani 8'de bir kesri bir birim kesirdir. Bu kesrimize bakalım. Bu sefer bütünüm 1, 2, 3 eş parçaya bölünmüş.
Paydam 3, bir parçası boyanmış. Payım 1, yine bir birim kesir görüyorum burada. Bu kesrime bakarsam 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya ayrılmış bütünüm. Ve bu parçalardan yine bir tanesi boyanmış. Yani birim kesir kadarı boyanmış. Birim kesirlerde pay her zaman 1 olur. Bunu unutmayalım. Geldik pay ve payda ilişkisine. Pay ve payda arasında parça bütün ilişkisi vardır. Ne demek bu? Ben kesirleri oluştururken ne yapıyorum? Önce bütünü parçalara ayırıyorum ve paydaya şunu yazıyorum. Bütün olması için kaç parça var elimde? Örneğin kesrim 5'te 2 olsun. Bu ne demektir? Ben bütünümü 5 parçaya bölüyorum ve 2 parçasını boyuyorum. O yüzden pay ve payda arasında böyle bir ilişki görüyorum. Kesirleri yazarken önce kesir çizgisini yapar, kesir çizgisinin altına paydayı, üstüne ise payı yazarız. Evet, bir kesri yazarken genellikle önce kesir çizgisini yapıyorum. Diyelim ki 4'te 1 kesrini yazacağım. Sonra 4'te 1 kesrini yazıyorum. Eğer kesrin okunuşunu bana bölü şeklinde söylediyseler, örnek veriyorum 2 bölü 3 dediyseler, o zaman 2 bölü 3 şeklinde yazmam gerekir kesrimi. Kesirleri şekil veya sayı doğrusunda gösterebiliriz. Nasıl göstereceğim? Hemen bakıyorum. Burada bir modelim var, bir kesir modelim var. Bu acaba hangi kesri gösteriyor? Hemen bakalım. Kaç eş parçaya ayrılmış? Önce buna bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 eş parçaya ayrılmış. O zaman kesir çizgimi çiziyorum ve paydama 6 yazıyorum. Paydayı bulurken dikkat edin, boyalı ve boyasız bütün parçaları sayıyorum. Yani bu bütün kaç eş parçaya bölündüyse hepsini sayıyorum. Payı yazarken ise sadece boyanmış parçaları yazıyorum. 1, 2 parçam var. O zaman 2'yi yazdım. Peki bu kesrimi nasıl okurum? 6'da 2 şeklinde okurum. 6'da 2 bu kesrimin okunuşudur. Peki bu kesri sayı doğrusunda nasıl gösterebilirim? Sayı doğrusu neydi? Sıfırdan başlayıp 1, 2, 3 diye sayıların devam ettiği doğruydu. Ama aslında 0 ve 1 arasında, 1 ve 2 arasında da sayılar vardı. İşte bu sayılarımız kesirler olacak. Şimdi 6'da 2 kesrini göstereceğim. Benim bir bütünümün içinde parçalar var. Yani 6'da 2 kesri bir bütünden daha küçük bir kesir. O zaman birden daha küçük bir kesir. O zaman 6'da 2 kesri demek ki 0 ve 1 arasında bir kesir. Sayı doğrumu sadece 0 ve 1 ile göstermem yeterli.
0 ve 1'in arasını 6'da 2 kesrini sanki şekille gösterirmişim gibi. Şekille göstersem ne yapacaktım? Önce 6 parçaya bölecektim, 6 eş parçaya, sonra ikisini boyayacaktım. Sayı doğrusunda gösterirken de şunu yapıyorum. İki sayımın arasını önce paydada gördüğüm sayı kadar eş parçaya ayırıyorum. 0 ve 1 arasını 6 eş parçaya ayıracağım. Şöyle göz kararı 6 eş parçaya ayırdım. Şimdi 6'da 2'yi göstermek için şunu yapıyorum. 1, 2 boşluk ilerliyorum sıfırdan sonra. Yani şurası 6'da 2 kesrini gösteren yerdir. Diğer kesirlerimizi de yazalım. Mesela 6 eş parçaya böldüğüm için burada gördüğüm bütün kesirlerimin paydası 6. Neden? Çünkü 0 ve 1 arası 6 eş parçaya bölündü. Bir parça ilerledim. Yani 6 parçadan birini boyarsam bu ne demektir? 6'da 1 demektir. 1, 2 tane ilerledim. O zaman 6'da 2 demektir. Yani bu kesir. 1, 2, 3 tane gidersem 6'da 3, 6'da 4, 6'da 5 kesri. 1'e geldiğim zaman aslında bu aynı zamanda bana 6'da 6 kesrini gösterir. Yani 6 parçaya da böldüm. Hepsini boyadım. Bir bütünü boyadım. Yani 1'e geldim anlamındadır. 6'da 6 kesri. Bu bilgileri de yandan öğrenmiş olalım ve kesrimizi bu şekilde sayı doğrusunda göstermeyi de öğrendik. Paydası 10 olan kesirlerin birim kesri. Şimdi bir kesir modelimi görüyoruz burada. Hemen bakıyorum hangi kesir bu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eş parçaya ayrılmış. O zaman paydam 10. Kaçı boyanmış? 1, 2, 3. Yani üstte gördüğüm model bana 10'da 3 kesrini gösteriyor. Paydası 10 olan kesirler dedik ya, işte bunun gibi paydası 10 olan kesirlerde birim kesir ne demek? Ben 10 eşit parçaya ayırdım bu şeklimi. Yani bu 10 eşit parçadan her biri 10 parçadan biri. 10'da biri bu çizdiğim şeklin. O zaman işte bu her bir parçaya ben birim kesir diyorum. Yani bu gördüğüm modelle gösterilen kesrimizin birim kesri 10'da 1'dir. Peki bu model hangi kesri gösterir dersek 1, 2, 3 parçası boyandığı için 10'da 3 kesrini gösterir. Yani aslında 10'da 3 kesrinde 1, 2, 3 tane 10'da 1 birim kesri vardır diyebiliriz aynı zamanda. Sayı doğrusunda gösterirsek az önce ne demiştik? 0 ve 1 arasını payda kadar eş parçaya böleceğim. Bu sefer paydam 10 olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 eş parçaya böldüm. 0 ve 1'in arasını 10'da 3 kesrini göstereceğim için 1, 2, 3 birim kesir kadar ilerledim ve 10'da 3 kesrinin olduğu yeri sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyorum. Yani paydası 10 olan kesirlerin birim kesrini bulurken payı 1 ile değiştiriyorum sadece. Yapmam gereken tek şey bu. Peki paydam 100 olursa ne olacak? Yine aynı şeyi yapacağım aslında. Yandaki kare 100 eş parçaya bölünmüş, 40 parçası boyanmıştır. Kesir olarak ben bu şekli ifade edersem ne derim? 100 eş parçaya bölünmüş, 40'ı boyanmış. Yani %40 kesridir burada gördüğüm kesir. Bu ne demektir? Bu parçalardan her biri 100 parçadan birini gösterir. %1'i gösterir. Yani %40 kesrinin içinde 40 tane %1 birim kesri var. Aslında %1, %1, %1, %1 diye giden 40 tane birim kesir bir araya geldiğinde %40 kesrini oluşturuyor. O zaman bu kesrimizin birim kesri, bu gördüğümüz modelin birim kesri %1'dir diyoruz. Yani aslında dikkat ettiyseniz paydam kaç olursa olsun hiç fark etmez. Bana verilen kesrin birim kesrini bulmak için paydayı aynen bırakıyorum ve payı 1'e dönüştürüyorum. Yapacağım tek şey bu. Geldik bir çokluğun kesir kadarını bulmaya. Bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulurken topluluktaki nesne sayısını kesrin paydasına böleriz. Çıkan sonucu kesrin payı ile çarparız. Ne demek istiyoruz? Hemen bakalım, bir örnekle görelim. Aslında sayıların kesir kadarını bulurken kesirleri şekille gösterirken yaptığım şeyin aynısını yapıyorum. Yani bana verilen sayıyı önce paydaya bölüyorum. Sonra bulduğum sonucu payla çarpıyorum. 24 tane fındığın 6'da birini yemiş Ömer. Ömer'in kaç tane fındık yediğini bulalım diyor. O zaman 24 tane fındığı önce 6 eş parçaya ayırırım. Aynı şekilde gösterirken yaptığım gibi bu sefer sayılarla yaptığım için bu işlemi bölme işlemi yapıyorum.
2'de 6 yok, 24'te 6 4 kere var. 4 kere 6 24, çıkardım 0. Bulduğum sonucu pay ile çarpacağım. Payım 1. Bir sayıyı 1 ile çarpmak demek yine kendisini bulmak demek. O yüzden aslında birim kesirlerde sayının birim kesir kadarını bulurken bu kısmı yapmasak da olur. Ama alışkanlık olması için bence paydaya bölüp payla çarpmayı her seferinde yapın derim. Ve sonucum 4. Yani ne demektir bu? Ömer 4 tane fındık yemiş. 24'ün 6'da birini bulmak için 24'ü 6'ya böldüm. Bulduğum sonucu 1 ile çarptım. Peki payım 1 dışında bir sayı olursa ne olur? Yapacağım şey değişmez. 35 kalemin 5'te 2'si kaç kalem eder bulalım. Ne demiştik? 5'te 2'si şekille gösterirsek ne demektir 5'te 2'si? 5 eş parçadan 2 tanesi demektir. Yani 5 parçaya böl, ikisini al demektir. O zaman 35 kalemin 5'te 2'sini bulmak demek de önce 35 kalemi 5 eş parçaya bölmek, yani 5'e bölmek. 3'te 5 yok, 35'te 5 7 kere, 7 kere 5 35, çıkardım 0. Yani 5 parçaya böldüğümde 7 kalem oluyor her bir parçada 7, 7, 7, 7, 7. Bana 5'te 2'sini soruyor, yani 2 parçasını soruyor. O zaman payım 2, 7 ile 2'yi çarpıyorum ve 2 kere 7 14 kalem olarak 35 kalemin 5'te 2'sini buluyorum. Yani pay ve payda da kaç olduğu hiç fark etmeksizin son bir tekrarla tekrar söylersek bilgimizi, verilen sayının kesir kadarını bulmak için sayıyı önce paydaya bölüyorum, sonra bulduğum sonucu pay ile çarpıyorum. Kesirleri modelle ve sayı doğrusunda gösterme. Az önce bazı örnekler yaptık aslında ama şimdi temel bilgilerine bir bakalım. Payı paydasından küçük kesirler daima bir bütünden küçüktür. Bu bilgiyi unutmayacağım. Bu kesirleri şekille gösterirken bir tane şekil sayı doğrusunda 0 ile 1 arası kullanılır. Az önce yaptığım gibi aslında eğer ben bir kesri şekille göstereceksem ve payı paydasından küçükse bu ne demek? Belli bir sayıda parçaya böldüm. Bu parçaların bir kısmını boyadım. Yani tek bir bütün bana bu kesri göstermek için yeterli. Sayı doğrusundaysa 0 ile 1 arası yeterli. Çünkü yine bir bütünden daha küçüktür. Payı paydasından küçük olan kesirler. Hemen bir örnekle az önce anlattıklarımızı tekrar edelim. 5'te 4 kesrini modelle ve sayı doğrusunda gösterelim. Önce modelle gösterelim. Bir bütünüm olsun.
Farklı bir şekilde çizebilirim bu arada. Eş parçaya ayırabileceğiniz her tür şekli çizebilirsiniz modelle gösterirken. 5'te 4 kesri, paydan 5. O zaman bütünümü 5 eş parçaya ayıracağım ilk önce. Şöyle 5 eş parçaya ayırdım. 5'te 4 kesri, yani payım 4 olduğu için 4 parçayı boyayacağım. 1, 2, 3, 4 parçasını boyadım. İşte burada gördüğüm kesir 5'te 4 kesri. Peki sayı doğrusunda nasıl göstereceğim? 5'te 4 kesri payı paydasından küçük, yani bir bütünden küçük bir kesir. O zaman 0 ve 1 arasında yer alacak bir kesir. Peki 0 ve 1 arasını kaç parçaya böleceğim? Paydan 5 olduğu için 5 eş parçaya böleceğim. Hemen bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya böldüm. 4, payım 4. O zaman sıfırdan itibaren 4 boşluk ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4 ve bu geldiğim nokta bana 5'te 4 kesrini gösterir. Sayı doğrusunda işte 5'te 4 kesrini hem modelle hem de sayı doğrusunda gösterdik. Ve geldik alıştırmalarımıza. Bakalım kesirlerle ilgili karşımıza nasıl sorular çıkabilir? Biz bunları nasıl çözebiliriz? Her bir soruda videoyu duraklatıp önce kendiniz çözüp sonra benim çözümümle karşılaştırabilirsiniz yaptıklarınızı. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdaki kesirlerin okunuşlarını yanlarına yazalım. Hemen bakıyorum. Aşağıdan yukarı doğru okuyacağım. 8'de 7. 8'de 7. Kaç? 4'te 1. 4'te 1. 3'te 1. 3'te 1 diyorum ve son olarak 10'da 3. 10'da 3. Gördüğüm kesrin okunuşu. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıdaki şekilleri altlarında yazan kesir sayıları kadar boyayalım. Hemen bakıyorum ilk şeklime. 2'de 1, 2 eş parçaya ayrılmış, birini boya diyor bana. Bir parçasını boyuyorum ve 2'de 1 kesrini göstermiş oluyorum. Kesrim demiş ki 4'te 3'ü göster. Yani 4 eş parçaya bölünmüş bir bütünün 3 parçasını boya. 1, 2, 3 parçayı boyadım ve 4'te 3 kesrini gösterdim. Buraya geldim. 6'da 5. Bölünen 6 eş parçadan 5'ini boya demiş bana. 1, 2, 3, 4, 5 tanesini boyadım ve 6'da 5 kesrini gösterdim. 3'te 3. 3 eş parçadan 3'ünü de boya diyor bana. 3'te 3 kesri, yani payı ve paydası aynı olan kesirler aslında tam bir bütüne eşittirler. Bakın tamamını boyadım, yani bütününü boyamış oldum. 3'te 3 kesri bir bütüne eşittir. Bu bilgiyi de hatırlamış olalım. Geldik 3. sorumuza. Aşağıdaki modelde verilen renklerin gösterdiği kesir sayılarını yazalım. Hemen modelime bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eş parçaya ayrılmış. O zaman kesirlerimin paydası 7 olacak. Çünkü hepsi aynı model üzerinde gösterilmiş. Peki 7 eş parçadan kaç tanesi yeşil? 1, 2 tanesi yeşil. Yani bu modelin 7'de 2'si yeşille boyanmış. Peki kaçı maviyle boyanmış? 1, 2, 3, 4 parçası. Yani 7 parçadan 4'ü, 7'de 4'ü mavi boyanmış. Kaç tane sarı var? Bir parça. O zaman bu gördüğüm modelin 7'de 1'i sarı renkle boyanmıştır diyorum. Ve işte kesir sayılarıyla 3 rengi de yazarak göstermiş oluyorum. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıda verilen kesirlerin birim kesirlerini yazalım. Ne yapıyordum? Bana verilen kesirin birim kesrini yazmak için kesrin paydasını aynen yazıyordum. Payımı 1'e dönüştürüyordum. Bu kadar basit. %3 kesrinin birim kesri %1'dir. %58 kesrinin birim kesri yine %1'dir. 8'de 7 kesrinin birim kesri 8'de 1'dir. 74'te 20 kesrinin birim kesri 74'te 1. 16'da 8 kesrinin birim kesri 16'da 1'dir diyorum. Yani bir kesrin birim kesrini yazmak için paydasını aynen yazıyorum. Payını 1 olarak değiştiriyorum. Geldik 5. sorumuza. Bir otoparkta 30 tane araç vardır. Bu araçlardan 6'da birinin rengi kırmızıdır. Bu otoparkta kaç tane kırmızı araç vardır? Yani 30 aracın 6'da birini bul diyor bana sorum. 30'un 6'da biri ne demek? 30'u 6'ya böl, 1 ile çarp demek. 30'u 6'ya bölersem 3'te 6 yok, 30'da 6 5 kere var. 5 kere 6 30, Çıkardım. 0. 5, 6 parçadan her biri. Bir tanesi bu parçalardan biri. Yani 5 kere 1, 5 kırmızı araç varmış demek ki bu soruda yer alan otoparkta. Ve geldik 6. sorumuza. Aşağıdaki sayı doğrusunda E harfine karşılık gelen kesri yazalım. Şimdi sayı doğruma bakıyorum. 0 ve 1 arası kaç eş parçaya ayrılmış? Önce bunu bulacağım ki paydamı bulabileyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eş parçaya ayrılmış 0 ve 1 arası. O zaman E harfinin gösterdiği kesrimin paydası 7 olmalı. Peki pay kaç? 0'dan E'ye kadar geleceğim bu sefer. 1, 2, 3, 4, 5 parça geldim. Demek ki 7'de 5 kesrini gösteriyormuş bu sayı doğrusundaki E harfi. Ve işte bugünlük konumuz da bu kadardı. Konuyla ilgili bol bol tekrar yapmayı sakın ihmal etmeyin. Hala beğen butonuna tıklamadıysanız videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.